Rojava'da çocuklar öldürülüyor diyor. Rojava. Doğru mu, böyle bir haber var mı?
Soralım hocam.
Yani kaynağı varsa çocuk öldürmek de zaten çok korkunç bir şey. İnsan öldürmek çok korkunç bir şey. Kimse o ahlaksızlığı yapan onları telin ederiz tabii ki. Atatürk Mehdi öncüsü olarak gelmiştir. Mehdiyete kapıyı sonuna kadar açmıştır. Gökçe Yılmaz diyor ki bunun bir belgesi var mı? Bunun belgesi işte bizleriz. Sizlersiniz. Bağdat Caddesi'ne gittiğindeki gençlik, Kadıköy'deki gençlik, Konya'daki gençlik, Erzurum'daki gençlik, başı açık hanımlar, müzik dinleyen insanlar, bir lokantada sen müzik dinleyebiliyorsan Atatürk vesilesiyle oldu.
Evet. Evet hocam.
Gazeteler resimli basılıyor. Cayır cayır yakardılar o gazeteleri ya.
Evet.
Gazetenin resimli basılmasına müsaade yok. Haram görüyorlar. Emre Bey nasılsınız? Maşallah.
Hocam İran'da geçen gün gençler video çekti diye, müzik dinledi diye içeri alınmışlardı. Bildiğiniz üzere inşallah.
Ya kardeşim müzik dinledi diye çocukları mahvettiler. Başı açık diye hanım yani çekmediği azap kalmıyor. Canım bir tane. <laughs> Maşallah.
Hocam cinayetler doğruymuş. Bugün 4 çocuk, 7 yetişkin öldürülmüş.
Rojava'da.
Evet hocam. Işid öldürdü diyorlar. Kürtler, ölenler de Kürtmüş.
Kardeşim İslam aleminin birleşip derken her ülkeden bir tugay asker verilmesi. Konuyu bitirir dedik. Bu da Mehdiyetli olur dedim. Herkes seyrediyor hemen hemen. Çok az insan karşı çıkıyor. Mesela benim Kürt kuzularım, benim canlarım orada şehit ediliyor.
Evet.
Işid cellatları dehşet saçıyor. Adamlar umurunda bile değil.
Evet.
Muhatap dahi olmuyorlar. Adam viskisini içmeye devam ediyor. Mehdiyeti niye gündemde tutuyorsunuz? Ya Mehdiyeti gündemde tutmadığımızda bu cinayetler devam ediyor işte. Mehdiyet çözüm. Çözüm olduğu için Mehdiyeti gündemde tutuyoruz ve acil olduğu için gündemde tutuyoruz.
İnşallah.